altmış saniyede Crossfire ve E L R S. Hangisi sizin için doğru seçim? İşte Crossfire'ın avantajları: kanıtlanmış güvenilirlik, kendi ekosistemi, piyasada uzun süredir bulunması, kurulumunun basit olması, kullanıcı dostu arayüz. Peki E L R S'nin avantajları nedir? Düşük gecikme süresi, çok daha uygun fiyatı, açık kaynak yazılımı, hafif ve küçük alıcılar, yeni birçok kumandanın dahili E L R S ile üretilmesi. Şimdi ise Crossfire'ın dezavantajlarına bakalım. Daha yüksek maliyet, kapalı kaynak sistem, güncellemeler sınırlıdır. Alıcılar standart boyuttadır. Harici verici ile kullanılır çünkü dahili vericiye sahip kumanda sayısı kısıtlıdır. Son olarak E L R S'in dezavantajlarına bakalım. Göreceli olarak daha yenidir. Daha karmaşık kurulum süreci, açık kaynak olduğu için bazı donanımlarda uyumluluk ve stabilite sorunları yaşanabilir. Sonuç olarak, eğer bütçeniz sınırlıysa ve kumandanızda dahili E L R S varsa E L R S iyi bir seçim, marka güvenilirliği ve kolay kurulum istiyorsanız Crossfire daha iyi bir seçim olabilir. Daha fazla bilgi için blog sayfamıza göz atmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.